Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an arkamda Konya Tropikal Kelebek Bahçesi var. Ve biz sizin için bu kuyruğu bekliyoruz. O yüzden lütfen like atın.
Var, gerek yok.
Evet arkadaşlar, bakın bakın.
Gel.
Bir tane kelebek var. Çok tatlılar. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar Metamorfoz mağarası.
Göz mağarası. Bunlar kelebek o kozaları.
Bunlar kelebek olacaklar.
Koza bunlar. Kelebek kozası.
Koza.
Büyük kelebek olacak abileri bunlar.
Hikaye. Evet arkadaşlar, bakın şurada kelebekler var. Aa, gittiler. Şuradalar bakın.
Tamam. Ya da gişedeki güvenlik görevlisine verebilirsin.
Arkadaşlar burada kelebeklerin kozaları var.
Çok güzeller.
Bakın. Aa, şurada var bir tane. Devasa. Bunlar da arkadaşlar koza burada.
Bak. Anne ne yapıyorsun?
Arkadaşlar burada kelebek var bakın. Bunlar da böyle arı gibi şey. Çiçekleri yapışıyor. Arkadaşlar şunun güzelliklerine bakın. Çok tatlılar. Burada bir bilgi var. Bazı kelebekler çürümüş meyveyle beslenmeyi çok severmiş.
Hmm.
Bu bilgiyi bilenler var mıydı? Arkadaşlar burada böyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar şurada bir konmuş kelebek var.
Tamam, daha da peki oradan baktığımız yer.
Arkadaşlar normalde burada kelebek kozaları vardır.
Hı hı. Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın burada kelebekler var. Görmüyorsanız yakınlaştırayım.
çok güzel.
Konmuş. Evet arkadaşlar bakın. Bir şey içiyorlar galiba.
Evet, içinde de var. Bak bak bak.
Bakın arkadaşlar içinde de var. Çok tatlılar.
Oo, harikalar.
Arkadaşlar dibimizdeydi. Arkadaşlar burada şelale akıyor.
Kelebeklerin manzaralarına da bak.
Bakın.
Uçan kelebekleri de göster.
Arkadaşlar aşağıda birikiyor ve bu, onların su içmesini sağlıyor.
Süperler.
Arkadaşlar burada hep su uçuşuyor. Şurada çok güzel bir doğal ortam gibi olmuş. Bu arada arkadaşlar
Bak şimdi nereye giriyoruz? Tünel gibi. Oo, rüzgar rüzgar.
şunu, aha arkadaşlar
Bir sürü Alparslan dur, müsaade et.
burada bir sürü kelebekler var.
Çok güzeller.
Arkadaşlar burada içeri yirmi sekiz derece ve yüzde seksen nem var kelebeklerin daha iyi yaşaması için. O yüzden pişiyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar aha şurada bir tane daha var, görüyor musunuz?
Kırmızı.
Kırmızı kırmızı ilk defa görüyorum. Arkadaşlar burada kozalar var, kelebeklerin kozası.
Burada da kelebeklerin kozaları yok.
Ama boş.
Burada böyle bir saksı var tırtıl şeklinde.
Evet, doğal ortam inanılmaz
Doğal ortam yapmaya çalışmışlar.
Baksana. Şu gezdiğimiz yerleri göster şöyle.
Şura, şura giriş arkadaşlar.
Şuraları baksanıza.
Çok güzel yani kelebek o.
Baksanıza şurada yeşil bir kelebek var.
Bakın şurada yeşil var.
Yaklaştırabiliyor musun?
Şu an son full yaklaş. Gördünüz arkadaşlar.
Evet. Şu kocaman şeye yapışmış.
Arkadaşlar şurada çok büyük var. Diğerlerine göre çok büyük. Evet bakın birim,
Arkadaşım.
Yavaşça hareket et.
birimizin eline konmuş.
Gel bu tarafa göster yavaşça.
Çok tatlı duruyor.
Gördünüz mü? <laughs> Sakın elini kapatma. Öyle dursun, tamam mı? Kendi gitsin dokunmadan.
Çok tatlı duruyor. Arkadaşlar burada kesinlikle kendi isteğinizle elinize almayın.
Ne güzel sarılmış. Evet, onlar dokunduğunuzda ölüyorlarmış çünkü.
Onlar konsun. Zaten durdu.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle Rüzgar'cığım.
Evet.
Böyle bir tünel yapmışlar.
Şöyle mağara var. Buraya kozalarını bırakabiliyorlar. Arkadaşlar bir bilgi daha öğrendim. Kelebeklerin ömrü bir gün değilmiş. Evet arkadaşlar. Bakın.
Papağan varmış. Papağana yaklaşmayın diyor.
Papağana yaklaşmayın.
Nerede?
Nerede papağan? Arkadaşlar kelebekler böyle görüyor. Her şeyi çoklu çoklu görüyorlar. Evet arkadaşlar burada kelebeklerin kurutulmuş halleri var. Burada. Evet arkadaşlar kelebeklerin kurutulmuş halleri var burada. Şu yeşil kelebekler benim çok ilgimi çekti. Burada böyle garip garip kelebek türleri var. Çok güzel renklere sahipler ya arkadaşlar ya. Burada da arkadaşlar kelebeklerin kurutulmuş halleri var. Çok tatlılar.
Bunlar ne ki acaba?
İsotex falan yazıyor. Burada arkadaşlar galiba bu bizim yeşil gördüğümüz kelebek. Burada da sarı bir kelebek. Burada da kurutulmuş kelebekler var. Arkadaşlar çok güzeller hepsi.
Nefese.
Çok sıcak. Arkadaşlar burada çok güzel kelebekler var.
Ecem gel.
Bakın bu çok büyük. Bu bizim gördüğümüz
Şuraya otur.
Yukarıdaki mi?
kelebek.
Şeyin yanına gel.
Wow, gel. Şunu çekelim.
Gel alam gel.
Çok büyük ve çok güzel.
Gel fotoğraf çekeceğiz bak gel.
Çok tatlılar.
Oho.
Bir tane
Çekeyim. Oo arkadaşlar. Neymiş Rüzgar bu?
bilmiyorum dönüşüm.
Vietnam dal böceğiymiş Rüzgar. Bak bunlar dal böceğiymiş.
Şu camlara da yapışmışlar.
Evet. Bu da dal böceğinin dönüşmüş haliymiş arkadaşlar. Yaşayıp yaşamadığını bilmiyorum.
Yaşamıyor arkadaşlar. Suyun içinde yaşayamıyor. Evet arkadaşlar, böcek müzesine giriyoruz. Arkadaşlar kelebeklerin evrimleşmesi
Evrimleşmesi bu. Ön böyle, buradan böyle böyle olup bu kelebek oluyormuş.
çizgiden oluşuyorlar.
Bak şurası da var Rüzgar.
Arkadaşlar
Bak bu da çok güzel, baksana.
Arkadaşlar şu kadar ben çekemem. Çok garip evrimleşiyorlar hepsi. Arkadaşlar böyle bir böcek sineması var. Girmek isteyenler girebilir. Çok kalabalık ama. Arkadaşlar peygamber develeri.
Devesi güzelmiş. Gel.
Evet arkadaşlar, bunlar hepsi peygamber develeri türüymüş. Burada kafası gibi bir yapı var.
Ama sen gerçek, o şurada yukarıda, ben yardımcı olayım mı?
Ben, ben oraya yetişemiyorum. Arkadaşlar gerçek peygamber devesi.
Peygamber
Arkadaşlar kın kanatlılarmış. Bunlar banyo şeysi. Arkadaşlar
Bunlar
Arkadaşlar bu böyle kın kanatlılar. Karınca yiyenler gibi.
Bunlar kıt kanatlılarmış. En büyük buğday bitiği. Büyük geyik böceğiymiş.
En büyük geyik böceği. Bu neymiş? En büyük çiçek aşındıran böceği. O nasıl?
Gergedan böceği.
Gergedan böceği. Gergedan böceğini duymuşsunuzdur. Onun
Bunlar gerçek bir
yürüyen çalılar. Nasıl yürüyor? Çalı nasıl yürüyebiliyor? Şey, yürüyen çalılar şu böyleymiş. Kamuflaj yani. Arkadaşlar bakın mesela şu çok uzun. Bakın görebiliyor musunuz? Kamuflaj oluyor sadece.
Kocaman.
Şurada da var kelebek gibi.
Biliyor musun, bunları evcil hayvan olarak tutuyorlar şunu. Evet.
Bak şurada da.
Bakın şurada var.
Şurada da var.
Şurada da var.
Çalı gibi.
Arkadaşlar şunu gördünüz mü kafa önümüzde?
Wow.
Onu görmemiştim.
Çok zayıf ama kolları çok büyük.
Aa, Saldırı.
Hadi gel. Hiç fark edilmiyor, gördün mü?
Arkadaşlar şu duvardakine bakın.
Şurada böyle ormandasın falan.
Şurada da var arkadaşlar, çok büyük.
Şu zaten, şu zaten dal gibi.
Arkadaşlar yani fark etmeniz imkansıza yakın. Evet arkadaşlar çıkıyoruz.
Kendine çevir ve dal hadi.
Evet arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.